Ruhları tanımadan gözleri çizmeyen ressam, Modigliani. Amedeo Modigliani, ruhlarını tanımadan gözlerini çizemem diyerek gözleri ruhun aynası olarak görürdü. Portrelerinde genellikle gözleri boş bırakır, insanın iç dünyasını anlamadan onları tamamlamazdı. Jean Hébuterne ile tanışmadan önce, ona ait bir portre yapmış, ancak gözlerini çizmemişti. Jean bunun nedenini sorduğunda ise Modigliani seni gerçekten tanıdığımda gözlerini de çizeceğim demişti. Modigliani'nin hızla tükenen sağlığı, bu aşkı yaşamaya müsaade etmedi ve bin dokuz yüz yirmide genç ressam hayata veda etti. Jean, sevdiği adamın ardından yaşayamayacağını anlayarak ertesi gün yaşamına son verdi. Jean'ın portreleri, Modigliani'nin gözleri en detaylı betimlediği eserleri oldu. Çünkü aşkı, ruhunu derinlemesine görmesini sağlamıştı.